Birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Gelen arkadaşların hepsine ayaklarına sağlık diyorum. Birlikte mücadeleye devam. Mücadele dediğimde zaten habercilik. Onun dışında böyle buna başka kılıflar giydirmeye hiç gerek yok. Herkes biliyor aslında ama mümkün olduğunca bu başkalarının yapmadığı, yapamadığı haberleri bizim yapmamızı engellemeye çalışıyorlar. Biz şimdiye kadar yaptık. Özgür basın şu anda 34 yaşında. 34 yıldır bu haberleri yapıyoruz ve tekrar teşekkür ediyorum gelen arkadaşlar.
Özgür basın susturulamaz. Öz basturulamaz.
Arkadaşlar, aramızda dayanışma gösteren Türkiye İşçi Partisi İl Başkanı Fırat Çoban ve Türkiye İşçi Partisi'nden yönetiminden arkadaşlarımız da var. Ben sözü Fırat'a bırakacağım şimdi.
Tüm dostlara çok selamlar, sevgiler buradan. Neredeyse her hafta bir adliyenin önünde, bir cezaevinin önünde gazeteci dostlarımıza dayanışmak için bulunuyoruz. Şimdi çok uzun söze gerek yok. Bu ülkede basın tarihi aynı zamanda katliamların, tutsaklığın, baskının tarihi. Gittikçe ağırlaşan bir baskı ortamı var. Rejiminin yurttaşla kurduğu ilişkiyi anlamaya yetiyor. Bunun farklı boyutlarını gösteriyor. Arkadaşlarımız gazetecilikten başka bir şey yapmadılar. Yalnızca ve yalnızca hakikat düşmanı bir iktidarın karşısında hakikati yurttaşlarla buluşturmaya çalıştılar. Gazetecilik yaptılar. Biz bu faaliyetin, gazetecilik faaliyetinin sonuna kadar yanında olmaya çalışacağız. Buradan gazeteci dostlarımıza selamlar ve sevgiler yolluyoruz. Bu istibdat rejimi, bu baskı rejimi böyle devam etmeyecek. O çıkardıkları hukuka, anayasaya aykırı o sözde dezenformasyon, özde sansür yasası da gazeteci dostlarımızın sonuna kadar da yanında olacağını göstermeye çalışacağız. Çok selamlar, sevgiler her birine.
Arkadaşlar, basın açıklamamız sona erdi. Katılımınız için teşekkür ederim. Sağ olun. Emeklerinize sağlık.